Bize Türkmenik, Suriye'den gelmişik. İDAŞ'lar, IŞİD'ler bizleri mahvetmişler. Evlerimizi mahvetmişler, yakmışlar, dumana çevirmişler. İnsanları kesiyorlar, insanları mahvediyorlar. Allah'ı bilmiyorlar, bunlar Müslüman değiller. Sonra bu Türkiye'de razı olsun. Kendi Türkiye bize kucak açtı, bize yol açtı, bize kapı açtı. Allah Tayyip Erdoğan'dan razı olsun. Suriye'de Trablus var, <clears throat> Cerablus. Allah Türkiye'den razı olsun. İDAŞ'ları temizliyor, IŞİD'leri temizliyor. İnşallah Allah'ın izniyle var orada valla bir IŞİD koymayacak. Valla bir İDAŞ koymayacak. Allah Türkiye'den razı olsun. Zaten bunun askerleri orada savaşıyorlar. Bizleri bırakmadılar. Allah kendilerinden razı olsun. Kurban oldum Cenab-ı Hak.
Büyük taşları kenara koy.
Benim aslım Suriyeli ama Türkmenim. Şam'dan kaçtım ben. İDAŞ'tan, IŞİD'lerden. Halep tarafına geldim. Namuslarımı, ablalarımı, annelerimi kurtarttım. Tayyip Erdoğan bize kucak açtı. Allah kendinden razı olsun. İstiyor ki ne? IŞİD'leri temizlesin Tayyip Erdoğan. Askerlikten temizlesin her şeyi. İDAŞ'ları da temizlesin. Yani dünyayı, yani Suriye'nin şeyini hep temizlesin adam. Adamdan Allah razı olsun. Kendine de buradan benden kendine de selam ediyorum. Elinden de öperim Tayyip Erdoğan'ın. Zulümsüzlükte yani kesme var. İnsanları mahvediyorlar. İnsanın çocukları annenin kocasından alıyorlar, kesiyorlar. Yani bu Müslümanlık değil yani. Bu kadar Kur'anlıkta yazılı değil bu insanlık yapıyorlar. Namazları namaz der. Allah'ı bilmiyorlar. Allah'ı bilseler ki çünkü çocuğu kesmezler böyle.
Benim abim askerdi. Türkmenlerden bir oldu. Türkiye'den yani şu an Türkiye'den savaştılar. Kimden savaştılar? IŞİD'lerden. Abimi IŞİD'ler tuttu. Dedi ki ne? Sen vurmak, sen bir şey yapmak. Sen bizden olursan, bizden takılırsan hiç sen bir şeye el atmak, seni zararlamak. Ama burada abim kalktı, hayır dedi. Benim şerefim var dedi, vatanım var dedi. Vatanıma yani hun edemem dedi. Orada kalktılar, mermiyi kafasına sıktılar. Abim şehit olduğunda orada bir hafta kaldık. Ondan sonra Türkiye'ye geçtik. Biz Türkmenlerden olacak, Türkmen askerlerimizden. Allah Tayyip Erdoğan'dan razı olsun, bize kucak açtı. İsterse o, biz kendi canımızı veririz. Bize kimlik çıkarsın, biz burada askerliğimizi yaparız, savaşırız. Ne istediğini yaparız.